Selamun aleyküm buralar. Bu videoda sizlerle JACKY'İ 1000 kupa yapmaya çalışacağız. Ken olan Jack'ten bahsetmiyorum. Bizim Jacky'den bahsediyorum. Videoyu beğendiyseniz hemen geçelim aksiyona. Hadi dol %100. Tamam, güzel. Başladık mı üçlü hesaplaşma, hayatta kalan son takım ol. Bu harita acayip sinsi, çıngıraklı yılanların olduğu bir harita arkadaşlar. Acayip leş bir harita. Yani hiç sevmediğim bir haritalardan bir tanesi. Tabii ki de Jacky adına konuşuyorum. Diğer kahramanlar için gerçekten paha biçilmez güzel bir harita ama Jacky için gerçekten çok kötü bir harita. Burada bakalım. Jacky 1000 kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Yok amına.
Siz de videoyu beğendiyseniz çok mutlu olurum. Bizim arkadaşlar çok güzel sert başladılar. Biz uzaktan düştü. Aha kim ne düştü ya? Shadow, aman aman aman, o ne ya? Göktaşın meteoru mu geçiyor kardeşim, bu ne ya? Kafamızda daş ya, daş. Aşağıda inşallah kimse yoktur. O yük de var. İnşallah pusu değildir var ya, buradan kimse kafamıza vurmaz. İyi, bunu da aldık. 6 yük olduk. Karşı harbiden çok sıkıntılı ya. Daha takımlar eksilmedi. Düşen düşene ama üçlü hesaplaşmada maalesef inşallah düşmem derken zor olduk. Adamın ultisi var. Umarım sen de düşmezsin ya. Umarım düştü vallahi. Bir de adamın 8 canı kalmış. Pardon, 8 can diyorum. Bir vuruşluk canı kalmış da yapacak bir şey yok. Ama Cordelius da bu haritada çok etkili değil. Bakalım, ben burada ultim var ama oy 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 oy, karşının en sıkıntılı kahramanı. Allah Allah. Dinamik güzel skor toplamış. Yük toplamış pardon. Güzel yük toplamış buradan. Bibi sen ne yapabileceksin ki bize karşı ha? Ha? İki kişiyiz. Genciz, güzeliz. Bakalım aşağıdaki takım da düşerse bu takım düşer gibi. İnşallah ölmem, inşallah ölmem. İnşallah ölmem ya Rabbi. Oy, öldüm vallahi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sayıların üstünde diye bir gerçek var. Aşağıdan tik bizim adamı kıstırıyor. Umarım bizim adama kafayı takmazlar. Git şu an takmış durumdalar. Oy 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 oy. Bizim adam mükemmel hasar atıyor. Ölmesen ölme bari. Ah inşallah. Ana dur. Karşı takım da gitti. Körü körüne gitti. Burada ulti atamadı. Umarım ben bir şeyler yapabilirim. Gerçi o hasarı verirken hareket edemiyor. Ben onu doşlasam belki. Hadi doşla. Oh be.
İşte bu be! İşte bu!
Ya Rabbi çok şükür bir skor aldık buradan. 9 puanı çektik bakalım. Artısı var mı acaba buranın? Artısı tabii ki de olmaz mı ya? Artı 2 verdi buradan. 953 kupa olduk. Böyle gidersek seneye JACKY'İ 1000 kupa yapacağız gibi gözüküyor. Haydi bakalım. O güzel yerde doğduk. 3 yükümüz olacak. Bunları hemen kırarsak. Dur dinamik dur. Eğlencenin sırası değil. Kazanalım, ondan sonra sabaha kadar eğlen. Al şu kutuyu, 4 yükümüz olacak. Yukarıdan aldığımız çok güzel. Burası benim için paha biçilmez bir yer. Burası haritanın en güvenli ikinci yeri arkadaşlar sanırım. Sanırım tabii ki de. Aşağıda adam var. Orada karşıda adam var. Yok. Burası emniyetli olmaktan çıktı. Ortaya mı geçsek? Dinamik her yeri bombalıyor da. Neyse biz de onu koruyalım. Biz de yanımıza gelenleri... Eyvah eyvah eyvah. Sen ölmezsen. Umarım ölmedin. Çok güzel. Bir can kaldı ya. Kim? Evet, bu bizim için sıkıntı oluşturabilir. Gerçekten sıkıntı oluşturabilir ama bakalım bizim adam ne yapacak? Oy düşmedi, çok güzel. Aman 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 aman, ortaya gitme. Aman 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 aman. Aman aman. İki kişi kaldık. 6 yükümüz var. Benim yükümün olması bir nebze çok önemli değil de. Ya yanıma gelmiyorlar, vicdansızlar uzaktan vuruyor. Nereden yaklaşacağım bunlara ya?
Sağdan soldan yapsam adamlar yine mesafesini koruyabiliyor. Bundan hasar yememek lazım ama beni sürekli sinir ediyor. Bakalım seni kovalayabileceğim mi ya? Bakayım hele, yakalayabilsem var ya. Öf, yakalayamam ya. Nerede yakalayacağım? Yanında adamı da var. Ama dur bir şansımı deneyeyim ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Şansımı deneyeyim mi? Ya da boş ver ya. Dur. Şurada bekleyelim biraz. Bu kim ya bu? Maple ha? Maple. Güzel zar aldı onu. Zardan vursa var ya çok güzel olur. Oy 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 oy. Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Öldüm vallahi. Sen aman düşme, aman düşme, aman aman aman. Dikkat et, dikkat et. 4 takım var hala değil mi? Ulan ne zamana kaldık ya. Kimse de ölmemiş. Bak burada bekleyelim. Ben şuraya mı geçsem? Dur bekle. Ulan var ya. Herhalde zortladık burada. Evet. Bir umut, bir umut. Ah be. Bakalım 3 yükümüz oldu. Şu ortadaki yükleri de alsak oradan da yukarıdan 4, 7 olur. 6 mı olacağız? Aynen 6 olduk. Şunu da biz kapıp kaçsak var ya ne tatlı olur ne tatlı olur. Tik var yine. Ulan var ya. Şu haritada tiki sevmiyorum. Ulan karşıda harbiden çok tilt var ya. Küçük bir penguen var ya, o da var. Şuradan aşağıdan kimler var? Emiz var. Emiz'e bunu bırakır mıyım? Tabii ki de bırakmam ama adam iyidir. Aldı valla. Dur bekleyelim. Bizim adam düştü ya. Valla bizim adam düştü maalesef. Yapacak bir şey yok. Ölenin yüklerini topladık. Evet. Şu kahraman da çok sıkıntı ya. Duvardan aşırtıyor, ismini unuttum. Aşağıdakiler bize bastırsa buradakiler 3 kişi arada kalır mıyız? Kalmayız herhalde ya. Dinamik var. Duvar arkasından hasar atabilecek. Aşırtma var. Burada niye yavaşladım? He, Spike'ın Squeak miydi neydi? Aynen Squeak'in yavaşlatmasını yedim. Dur. Öl öl. Squeak ölse çok tatlı olacak ya. O şu an hasarı o bana vuruyor. Bunu kestik herhalde. Kesemedik. Eyvah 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 eyvah. Keşke o da ölseydi ya. Sen kovalayacak mı? Kovalama bence ya. 4 takım var. Hala takım eksilmiş değil ya. Neden herkes böyle saklanarak oynuyor arkadaşlar ya? Evet, evet. Şurada kimse var mıydı ya? Sanki birini gördüm. Evet evet, birileri varmış. Geleceksin sen. Ya şu var ya, böceğinden nefret ediyorum ya. Böceğinden nefret ediyorum. Sen onu kesersin. Ben keser miyim? Kestim çok şükür. Oh. Ölmeden kestik. 5 yük olduk. Oh, bizim dinamik 16 yük. Herhalde birincilik gelir ya. Birincilik gelir gibi. Evet evet. Kolay bir maç oldu herhalde. Bizim açımızdan. Çok zorlanmadık. Adam zaten gaza ölmeyi tercih etti. Evet. Aynı haritadan devam.
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi.
Bu kim? Cordelius mu? Cordelius tehlikeli çar. Bana çok vuruyor. Tanklara özellikle. Gerçi herkese çok vuruyor. Herkes tekli namussuz yani. Bu kim? Kedi varmış. Kit. Kit'i keseriz. Bunları keseriz arkadaşlar. Bunlar bizim için çerez niteliğinde. Bombala bombala. Yakalarsak keseceğiz de yakalayamıyoruz. Yaklaşamıyoruz. Ben yaklaşamıyorum özellikle. Adam ne yaptı? Ultisini adamına kullandı. Oradan bombalıyor. Şunları yiyelim. Şöyle lezzetli mi lezzetli. Umarım düşmem burada. Çok güzel. Bizim adam ölmez. Ölmedi. Çok güzel. Bakalım bakalım. Karşıda tehlikeli ya. Karşıda az değil yani. Ama biz de deriniz. Biz de deriniz yani.
Biz de derin Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi deriniz?
Öyle şey yapma yani bizi.
Var bizde de bir şeyler. İyi, adamın ultisi bana hasar atamıyor. Demek bayağı güçlenmişiz ha, baksana. Bizim o dinamik ulti çalıştırdı hiperle beraber. Burada birini yok ettik. Umarım ölmem. Şöyle hemen kaçmam lazım. Çok güzel, onu da yemedim. Menzili yetişmedi. Kim bu? Kit mi? Kit, evet evet. Buradan bakalım bir şey çıkar mı? Yaklaştım. O adam hiperle ulti şarj attı. Oo, yo, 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 yo. Gel buraya gel. Öldüm maalesef. Bakalım bizimkiler ölmez umarım. Güzel bir maç çıkarır. Çok güzel, çok güzel. Ulan var ya, Cordelius bize çalışıyor harbiden ha. Bizim adam ulti aldı. Umarım sen de onu kesersin. Sen de onu kesersin. Mükemmel. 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 Bir numaralı maç harbiden. Çok lezzetliydi. <clears throat> Kötü yerde başladı ya. Harita bizi aman ya. Niye burada canlandırıyorsun bizi ya? Ulan bir tanecik yük vermiş. Puh, Allah'tan kork var ya. Bu oyun bazen böyle dengesiz olabiliyor. Niye 4 yük vermiyorsun ya? Bak 1000 kupaya kasmaya çalışıyoruz. Versene 4 yük aynı yerde. Bak adamlar 3. yükünü aldı. Şunu kessek çok tatlı olacak. Ben şunu alayım öleyim. Sıkıntı yok arkadaşlarım. 4 yük olsun. Olmadı. Oy o ne lan bomba. Adam hemen ultisini çalıştırmış ya. Bizim daha ultimiz yarıda bile değil. Adam bizi darlıyor. Güzel darlıyor. Sen ölme aman aman aman. Boş hasar yeme. Boş hasar yeme. Güzel boşa ulti attı. Boşa ulti çok güzel. Severiz böyle şeyleri. Kovalasak mı be? Şöyle içim bir kıpır kıpır ediyor ha. Şöyle aksesuarı kullansam, üstlerine koşsam diye düşünüyorum acaba. Üst tarafta birbirlerini yiyor. Bırak yesinler. Bizim adam birini düşürdü. Onu takip etsek muhtemelen şu üst tarafta çalılarda. Evet evet aynen gördüm adamı. Gitsem mi acaba? Gideyim hadi bakalım. Öl hadi öl. Oy nereye attın sen onu ya? Tüh kaldı, yükleri kaldı orada. 10 yük güzel, tertemizden 10 yükümüz oldu ve 3 rakip var. Kaybetsek de bir şey olmaz. Gözümüze alacağımız bir şey kalmadı artık. Sadece tek umudumuz maçı kazanmak. Heyecan var mı? Sıfır. Rakip ne yaptı? Oo, bizim dinamiki gördün mü? Ne yaptı öyle? Dur şunu yok edeyim. O kim? Kesersin onu. Çok güzel gaz öldü. Gel sen buraya. Sen gel buraya. Sen gel öl. Ana nerede lan bunlar? Başka bir takım var acaba? He, dur şu aşağıdaymış. O şunları kıralım da biraz eğlenelim ya. Güzel güzel. Kolay bir birincilik oldu bizim için. Gel buraya ben öldüreyim onu da. Ana bu ne lan? Ölüp ölüp diriliyorlar. Gel buraya. Çok güzel. 14 yükten maçı aldık. Güzel bir şekilde 1000 kupamıza kastık. Oy 15 kupam verdi. 14 kupam verdi aynen. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Sesimi duymadım diye.